Hepinize selamlar canlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. sekiz çarpan bomboş. Geldik bakalım, moruğun yanındayız. İçinden geçmeye, sağlamından ve güzelinden ödemeleri de toparlamaya geldik. Şimdiden şanslarımız, patlamalarımız, çarpanlarımız ve scatterlarımız bol bol olsun diyelim. Attın. Scatter attın ama. Bak üçte bırakma. Bir baştan peşin peşin anlaşalım seninle. Hiçbir zaman üçte bırakmaman lazım. Ama iki defadır da üçte bırakıyorsun. Bakalım belki bir çarpan atarsın buraya. At oğlum çarpanını yeşillerle. Kaldır lan kollarını. Bak katımız da güzel. Çarpan gelse çok tatlı olurdu ama maalesef çarpan atmadı. Bakalım bir yandan yükselirken de şöyle patlamaların arkasına güzel şeyler görmek istiyorum. Mesela çarpan ya da scatter. Çok boş geçmemesi gerekiyor. Ama bir tık ekranlarda sıkıntı var gibi gördüm. Umarım bir an önce de düzelir. Ödemeleri ya da bonusu alırız. O şekilde kaçarız. Tamam, ne indirdin? Hiçbir şey indirmedim. Buraya mavi. Oğlum hadi gözünü seveyim ya. Gözünü seveyim, neler yapıyorsun ya. Bomboş geçiyorsun ama. Yoksun. İndirdin çarpanı. Buraya atlan en azından çarpan. Ödeme alalım. Kaldır kollarını. Dede artık şu kollarını bir kaldırman lazım. Çarpan atman lazım dedikçe ekranları bomboş bırakıyorsun ya. Ekranları cidden bomboş bırakıyorsun. Evet, sarı, kırmızı, mor. Bunların bile devamı gelmiyor ya. Gerçekten ekranların bile devamı gelmiyor. Şaka gibi ekranlar. At güzel bir çarpan buraya. Güzel bir çarpan bekliyorum. Fena değil. Fena değil. En azından ödeme alabildik. Buraya kupalar, ardına da çarpan. Attın oğlum bak, katımız mükemmel. Bir çarpan çok yakışır buraya. At artık. Maviler de geliyor. Çarpan at güzelim. Kaldır kollarını bedene. Mükemmelsin lan sen. Efsane geldi. on beş çarpan geldi. Tertemiz yirmi dokuz bin lira. Tertemiz yirmi dokuz bin liraya aldık. Şöyle yapacağım. Biraz daha devam ediyorum. Alt limit otuz bin lira. otuz binin altına düşmeden biraz daha kovalayalım bakalım. Güzel aldık abi ara ödemelerden. otuz binin altına düşmeye hiç gerek yok. Şöyle bakalım. Biraz daha alabilirsek belki alt limitimizi daha güzel yerlere çekebiliriz. Şöyle kupalar. Oğlum üçte bırakma işte be. Şunu üçte bırakma be bir tanem. Çarpan geldi. Ama boş ekrana geldi.
Tamam, güzelsin. Yeşiller de gelebilir. Maviler de gelebilir. Kırmızılar da gelebilir. Morlar geldi. Sarı, mavi, kırmızı indiriyorsun. Scatter'lar da gelsin o zaman. Güzel patladı. Bak bir tane indiriyorsun, bir tane. Bir tane indiriyorsun, giriyoruz bonusa. İndirdim bir tane. Lan oğlum. Üç tane indirdin. İki defa da patladın. Ama bomboş bıraktın. Belki buraya yapabilir. Şöyle son olarak iki yüz elliden yapıştırıyorum. Hatta şöyle küsuratı da atayım. Daha fazla da devam etmeyelim kankalar. Geldik. Kaybımızın acısını çok güzel şekilde çıkardık. Şimdi de kaçıyoruz. Kâr cebe yakışır diyelim. Elimizdeki cebimizdeki kardan olmayalım. Hiç gerek yok. Neredeydik? Kasibom'daydık. Kasibom'un da linkini aşağı yorumlar kısmına sabitliyorum kankalar. Gidip oradan gönül rahatlığıyla oynayıp bonuslardan faydalanabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yaşamadan yatırım çekim yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Seviliyorsunuz. En güzel emanetsiniz. Görüşürüz.